Hı.
Başlangıç ve bitiş çapı aynı.
Bak şimdi şu açılı abutment'ı anlatayım. Açılı abutment e, head bir tarafında geçerli yapılacak bir şey. Bu açılıdaki farkı bir görelim ilk başta. Şuralara bakıyorsun. Şuralarda bir fark yok. Şuralarda da bir şey yok. Şuralarda da çok bir fark göremedim ben. Tamam mı? Normal işlemiş, işlemiş, işlemiş. M yirmiye kadar ben çok bir fark göremedim. Tamam mı? Şimdi M yirmiden sonra gelmişim D C M T'yle. Burada birkaç iş yapmışım. Şey, alın mı silmiş? Ne yapmış burada? Neyse birkaç iş yapmış. Normal torna işi yapmış. Ondan sonra matkap deliği dermişim. Bunların içine delik deliyoruz ya.
Hı hı.
Önce deliğini deliyoruz. Ondan sonra şurayı şimdi anlatacağım. İşin asıl kısmı şu. Ondan sonraki kısımları göstereyim sana ki bir şey olmadığını gör. Ondan sonraki kısımlar normal. Bildiğin yerler, tamam mı? Bildiğin yerler. Hiçbir şey yok. Şimdi açılı kısmını anlatıyorum. Şu kadarlık yer. Bu kadarlık yer. Şimdi burada e, ben egzantrik hareket yaptıracağım. Egzantrik hareket yaptırırken şu M kodunu, G kodunu bir açayım. G yirmi sekiz H sıfır. G yirmi sekiz neydi? Referansa çekme miydi?
Referans şey C ekseni referansı kalıyor.
He. Referans noktasına dönüş. H'ı referansa almış. Şurada bir nokta elli bir beklemiş. İlginç. M sekiz, M sekiz neydi? M sekiz C eksenini açmış.
C ekseni aç.
C eksenini açmamız gerekiyor. C eksenine çalışılıyor burada. Ondan sonra G doksan sekiz. Şimdi em, şurada G doksan sekiz, G bir, işte X'i birazcık inmiş. Ondan sonra e, F bin, T iki, T iki şu. Heh, bak şurada G on yedi seçmiş. G on yedi, U sıfır, V sıfır. U ile V neydi ya?
U şeyin X'in V'de Y'nin sıfırı kalıyor.
W, U, V. Ha.
W incre incrementalde
Ha, o zaman e, bu G şeye göre X ile Y idi galiba G'nin şeysi G on yedi. Ha, X ile Y. Tamam. G on yediyi seçiyorsun. Daha sonra şurada bir G yedi nokta bir var, tamam mı? Bu G yedi nokta bir burada anlatılmaz, yazmaz. Bu G yedi nokta bir e, şu işlemleri yaptıracak olan kod.
döndürme çapı bölü iki demiş.
Aha. G yedi nokta biri birden sonra şunu yazıyoruz şu C'ye.
dört nokta sıfır doksan dört.
Döndürme çapı bölü iki. Döndürme çapı. Bu herhalde sekizlik çubuktan işlediği için böyle yazmış. Neyse öyle diye tahmin ediyorum. bire sıfır demiş. iki. Bu arada açılı şeyin nasıl bir şey olduğunu göstereyim mi sana? Şuradan resmini açalım.
Hmm. Resim üzerinden anlatayım. Hı. <clears throat> Şimdi şöyle. Şunu bir açayım. Şimdi ben parçayı şu şekilde işleyeceğim. Şu şekilde işleyeceğim. Şu mouse'un ucu benim kater ucum olduğunu düşün.
Hı hı.
Şu şekilde şöyle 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 işleyecek. Aslında şuradaki yazdığımız kodda nerede o? Şuradaki yazdığımız kod sadece şu kısmı işliyor. Sadece şu kısmı. Şundan sonralar o işte biraz sonra gösterdiğim o bil, biliyon dediğim yerler var ya.
Hı hı.
Onlar sadece şu kısmını işleyeceğim. Bu kısmını işlerken bak döndürme çapı. Büyük ihtimalle bunu sekizlik çubuktan işlenmiş. O yüzden dört yazılmış. Şu altı nokta sekiz Z boy. Yani şu Z.
Açının boyu.
He, Z. on beş derece merkez açısı. Şuradan şuraya kadar ki.
Evet, anladım.
Dur bu arkadaşı Paint'te açayım. Oradan sana daha güzel göstereyim. Şimdi neredeydi? Resim, fırçalar, şekiller, çizgi. Şimdi Z dediği şu mesafe. Bu bir. Merkez açısı on beş derece. Merkez açısı şu.
Hı hı.
Üst taraf açısı bak daha düşük on iki derece şu. Alt taraf açısı on sekiz derece şu. Ondan sonra ee, şu bitiş çapı bölü iki demiş. Ne bölü ikisini zaten burada vermiş bak. Bitiş çapı beş mesela. Bitiş çapı şu. Tamam mı? Şuranın çapı beş. Ondan sonra feed hold bir. Şuna ellemiyorsun. Bu Z adımı ilerleme yani. Normal bildiğimiz F. Şu da ilerleme hızı yani devir. Ee, diyebiliyorum. Bir bakayım başka yerde devir var mı?
Yok Kamil. Herhangi bir şey yok.
Heh, başka yerde değil, yok. Şimdi
İşte üç bin var ama S üç bin diyor da en başta.
nerede? Ha, burada. Yok, bunun bir önemi yok. Bu, bu yok, bu iptal oluyor zaten şurada. Haşı maşı açıyor ya C eksenine.
Hmm, evet.
Bu yok yani. Şimdi şu bildiğim kadarıyla devir. Deviri çok aşırı açmıyoruz. yedi yüz elli çünkü böyle çok takır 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 şey yapacak böyle.
Hmm.
X, Y sürekli hareket edecek bunda. Bak şurada while'li bir kod atmış, tamam mı? Bu while'li kodun anlamı ne biliyor musun? While'lı demek, while İngilizce'de yapıyorken demek. Yani şurada bir kod atmış. Şu beş bin iki numaralı şey var ya, o senin demiştin.
Hı hı hı.
beş bin iki numaralı kod L T iki, e, L T'nin bir anlamı vardı, unuttum şu anda.
Longer than mi öyle bir şeydi ama.
He he, longer than olabilir. Longer than olabilir, doğru. Longer than, he, büyük ise diyor, do bir diyor.
Büyük ise miydi öyle bir şeydi.
Yani biri yap diyor. Tamam mı? Bir ne? Şu. Bir sonrakindeki satır. Bu satırda işte şu, şu alt programı geri açıyorum.
Alt programa geçiyor.
Şu alt programı. Do bir. Diyor ki bu olayı yap diyor. Bu olayda P yirmi şeyi çağırıyor. Tamam mı?
iki bin otuz biri çağırıyor.
Do bir. İşte bak bir şu. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra burada normalde biri sıfır vermişti ya. Ama makroda sürekli bire şu kare on bire ekliyor bu arkadaş bak. Kare on bir ne? Z adımı. Yani her seferinde bire Z adımı ekliyor.
Hı hı.
Z adımı ekleyince bu alet her seferinde yeni bir bir buluyor şurada. Her seferinde yeni bir bir bulunca yeni bir şeyler yapıyor burada, tamam mı? Sonra G iki bizim esas zaten eksantrik hareketimizi G ikidir iki yaptıran. Yani şu kodların hiçbiri olmasın, G iki yap, gene bir eksantrik şekil verirsin şekle. Ama bizim buradaki amacımız şöyle bir açı elde etmek, tamam mı? Yani şöyle düzgün bir şekil elde etmek. Şu düzgün şekil olmasa eksantrikliği G iki yapıyor. Daha sonra e, gene burada bir program çağırmış. Gene bu sefer G iki X sekiz. Burada toplamalar falan var. Bunlar biraz karışık. Çok kafa yormak lazım. Ama hepsinin bir açıklaması var yani, tamam mı? Ondan sonra işte şuralara yazmıştım ya. Şu zaten Z'de istediği yere gelince şurayı bitiriyor. Yalnız burada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirsin. Şu Z boy var ya.
Hı hı.
Şu Z boy.
Evet.
Şu açılarla çok alakalı. Yani hatırladığım kadarıyla şu Z boyu yedi yaparsan tezgah hataya geçiyor şeyin sonunda. Şuranın sonunda. Çünkü açılar farklı bir yöne doğru gitmeye başlıyor şurada. Yani belli bir yerden sonra tezgah matematik hatası yapıyor şu açılardan dolayı.
Anladım.
Yani demem o ki mesela Z'yi arttırdın, hata verdi makina. O zaman şu açılarla oynaman gerekiyor. Tamam mı? Çünkü açıların belli bir şey noktası var burada. Bir kesim, sonsuz kesim noktası var.
Tamam.
Geometride. Tezgah.
Peki o üst ve alt açı aynı olması gerekmiyor mu Kaan Bey?
Hayır. Aynı değil işte. Bak burada aynı değil. Gördün mü? Burada konik bir şekil var yani. Burada hem açılı çıkıyor hem de konik çıkıyor uca doğru. Yani. Onu işte e, sen hangi açıyı istiyorsan buraya yazıyorsun. Onun dışında da ne yapmış? End demiş. G yedi nokta bir C sıfır G on sekiz koordinat sistemini değiştirdim. Ondan sonra normal torna yapacağım ben diyor burada. M dokuz şeyin C eksenini bozdum. Deviri verdim. Ondan sonra şundan sonraki kısım bildiğin kısım. Tabii G doksan dokuzu da düzeltmem lazım. Bak hiç programa geçmeden, başka programa geçmeden bu arkadaş şurayı bitirdikten sonra şuranın tornasına geçmiş. Şöyle.
Hı hı.
Bundan sonrakiler bildiğin şeyler artık, tamam mı? Ee, daha da anlatılacak bir şey yok yani, bu kadar. <laughs>
İşte önemli olan uygulama. <laughs> Yani uygulamasını yaptık mı olayı çözeceğiz.
Ha, uygulama. Uygulamaya. Uygulama yaparsın. Burada dediğim gibi karşına çıkan en büyük sorun şu Z'yi birazcık yüksek vereyim desen sıkıntıya giriyor. O da şunlardan dolayı, şu açılardan dolayı.
Hı.
Dediğim gibi şu açı, o da niye oluyor büyük ihtimalle biliyor musun? Şu açı şuradan bir doğru çizdiğin zaman şu açı bir yerde kesişiyor.
Bu da hata veriyor.
O kesiştiği noktada şu Z'nin bir katından fazla olduğu için hata veriyor alet.
Çakıştıramıyor herhalde büyük ihtimal.
Aynen öyle. Büyük ihtimalle şu açıları birazcık daha açtığın zaman bu Z'de daha açılabilir hale gelecek. Dediğim gibi benim karşılaştığım en büyük sıkıntı oydu bu parçayı yaparken. Onun dışında hiçbir cacığı bir sıkıntısı yok, tamam mı? Aynı. Durum bu şekilde. Merak ettiğin şeyler olursa not et. Daha sonra bir video daha çekelim onlar için, tamam mı?
Mesela diğer kısımlarını sol takımla mı işliyoruz mesela Kaan Bey? Sağ takım mesela giremeyeceği yerlere mesela atıyorum şuradaki bu kalan kısmını da
Yo, normal. Bildiğin takım. Ha, şurayı mı? Şurayı yok.
yani yaptıktan sonra mesela şuralar ya kanalla girmek lazım ya da sol takım.
Ha, burayı burayı şeyle işliyor. Sol takım değil de şöyle nötr takım var ya.
Hı hı.
Bu abutment'ın arka tarafını nötr takımla işleriz biz. Yani ters takım sokmadık biz şimdiye kadar buraya.
Tamam, anladım.
Nötr takım her türlü iş görüyor burada.
Tam nötr bağlı ölçtürmüştüm onu da.
Hı hı. Ee, işlem bu kadar. Hepimize geçmiş olsun. <laughs>